Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mavi E12'mize partından devam ediyoruz. Part vol bilmem ne kaç oldu, 12 3000 milyon tane part oldu. Hem bu hem diğer E12 karıştı, her şey birbirine girdi. O yüzden part 11, 12, 15, 8 yazmayacağım. BMW E12 restoraya devam yazacağım. Mavi aracımıza şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu videomuzda aracımıza krom cam filmi çekeceğiz. 2 numara krom cam filmi çekeceğiz. Şimdi normalde camları sökecektim. Sonra baktım. Şöyle döşemeyi söktüm. Döşemenin şurada ince bir çıtası var. Onu aldıktan sonra üstünde de rahat rahat sökebiliyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi birazdan göstereceğim daha doğrusu. Daha düzgün göstereceğim. Arabamızın şimdi jantları taktım. Yani taktım dedim, böyle sadece koydum. Arabayı neden krikoya aldım? Arabanın benzin deposunu söktüm arkadaşlar. Çatlak, ufaktan bir çatlak vardı. Onu giderebilmek için şöyle göstereyim. Deponun yüzünü komple temizledim. Pazartesi günü şu çatlak olan, çürümüş olan yeri pazartesi günü yaptıracağım. Bugün perşembe. Hem içini de temizledim, boşalttım, benzini temizledim. Güzelce bunu kumlama yapacağız. Büyük bir ihtimalle kumlamaya vereceğim. Bunun burasını, kaynağını yaptıracağım. Şurada çatlak ufak bir yer. Bunun kaynağını yaptıracağım. Pütürünü atacağız, boyayacağız. Sonra aracımızın yağ bakımı da yapılacak. Yağ suyu da değişecek. Aracımızın daha dün marş motoru ve marş otomatiği değişti. Şimdi jantlara gelince arkadaşlar, jantlarımız 17 195 40 17 jantlarımız. Bu jantları 4x100 108 uyumlu. Bizim aracımız da 5x120 olduğu için flanş sipariş ettim Ankara'dan. Flanşlarımız gelecek 18 milim olarak. 18 milim olunca tam zaten hizalayacak, şöyle göstereyim. Zaten orijinalinden bu şekilde bu kadar kamber var arabada. Hemen hemen. Tam olacak böyle cuk olacak, çıkıntılığı tam olacak. Şu panzotu altını kesmemişim. Altını keseceğim. Şurası tam cuk olarak oturacak zaten, onu da gösteririm. Şu şekilde döşemeyi söktüm. Camlarımızı krom yapacağım. Çıtalarımız krom. Onların üzerinden kremini geçeceğim. Aracımızda seramik kaplamamızı yapacağız. Yaz geldi. Silecekleri sökeceğim. Zaten sökülüydü. Bir süre kullandım. Araç da bayağı bir kirlendi. Tozlandı daha doğrusu. Kir değil de toz. Tozlandı. Kısası bu videomuzda aracımıza cam filmi çekeceğim. Ön tarafı almadım. Ön tarafı en son bittikten sonra bakacağım. Öne de çekebilirim krom. Jantlarımız da bu şekilde dediğim gibi. Arabayı basacağız arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani salı, çarşamba günü falan karbüratörümüzü değiştireceğiz ve araba jantları salı günü flanşlarımız gelecek. Salı günü jantlarımızı takacağız. Karbüratörümüzü de pazar, yani salı ya da çarşamba takacağız. Onları da ondan sonra zaten aracımızı basacağız perşembe günü falan. Şimdi cam filmine başlayalım. Şimdi camları sileceğim.
Camlarımızı filmleyelim. Şuralarda temizliğini yapacağım zaten. Diğer arabanın yaptığım gibi. Diğer arabayla çok uğraşmıştım ya. Bununla da uğraşacağım. Sıfır torpidom var. Sıfır torpidoyu takacağım arkadaşlar. Direksiyonun da bir çaresine bakacağız. Ya alakantara kaplama ya da değiştireceğim. Ahşap direksiyonu takacağım. Bunun da çaresine bakacağım. Turuncu arabayı soranlar için de turuncu araba yaklaşık bir sene, bir buçuk sene binmeyeceğim arkadaşlar. Yanda galeri var bizim. Yan galeride duruyor. Şimdi bu arabayı bir krikodan da indiririm belki. Ya da böyle dursun. Depoyu çünkü yaptıracağım pazartesi. Gelir takarım. Ondan sonra benzini koyar, marş yapar. Götürürüm arabayı. Karbüratörcüye karbüratörüdür. Sonra jantıdır. Sonra basmasıdır. Hepsi olacak. Tweeter'larımızı takacağız. Arka panzotu düzelteceğiz. Orta konsolumuzu yapacağız. Ön göğsümüzü düzelteceğiz. Arabamız yazın boncuk bir araba olacak. Şu tamponda ufak bir yamukluk var. Sökeceğim, düzelteceğim, geri takacağım. Krom yerlerini komple elimden geçireceğim. Yani yazın bomba olarak girecek. Jantlar gerçekten canlıda görseniz çok yakışıklı oldu. Yani çok güzel oldu.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Evet arkadaşlar, şimdi ön camı çektik. Dediğim gibi krom ya da dumanlı 2 numara diye geçiyor. Ön camı çektim. Arka camı şimdi alıştırıyorum. Daha sonrasında da arkaya yapıştıracağım. Evet abi. Samet abi var yanımızda bugün. Selam ver abi, gel böyle arkadaşlarımıza selam verebilirsin. Kendisi Giresun kası var.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Evet arkadaşlar, camlarımızın filmi bitti. Son bu kaldı. Şimdi bunu da çekeceğim ama iftar saati geldi. İftara gideceğim. Ondan sonra çekeceğim. Bu ön cama çekelim mi çekmeyelim mi onu söyleyin siz. Şöyle bu tarafı da göstereyim. 2 numara dumanlı 2 numara diye aldım. Ön cama da çekelim mi onu da söyleyin arkadaşlar. Arka ve yanlar 2 numara. Öne de 2 ya da 1 numara çekelim mi? Oraya da çekeceğim. Konuyu kapatacağım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.